İyi günler. İnegöl Kombi Hastanesi olarak bugün size bu ağır hastamız kombi ile ilgili genel bilgileri aktaracağım. Bu kombimiz altı yıl hiç bakım yüzü görmemiş. Kireçli ve çamurlu suyun içerisinde altı yıl bir fiil çalışmış. En sonunda bir gece yarısı kalp krizi geçirip o gece de havalar çok soğuk olduğu için don yapmış. Dondan dolayı şurada pompa motorunun salyangozunu patlatmış. Ayrıyeten burada içini açalım. İçindeki şu gördüğünüz eşanjör, o da patlamış. Ayrıyeten yardımcı eşanjör, o da patlamış. Durumu gerçekten çok ağır. Bu zamanında eğer yıllık bakımlara tabi tutulsaydı, genel olarak bakımları yapılmış olsaydı, o gece durmaz, çalışmaya devam eder ve en sonunda da bu duruma düşmezdi. Aha, kombi gitti. Kalp krizi geçiriyor. Şarj cihazını ver. Uzak durun. Evet. Gördüğünüz gibi kendine geldi. Biraz sonra bir daha gitti. üç yüz altmışa çıkar. Çıkarttım. Elektrikler de gitti. Maalesef kombiyi kaybettik. Ailesine haber verin. Ha, imamı unutmayın. İmamı da çağırın. Eks oldu. Allah ailesine sabır versin.